Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, bu hafta çok değişik bir şey denedim. Yapay zekaya sordum, kilo vermek istiyorum. Lütfen bana bir tane yemek listesi verebilir misin? Ona göre kilo vermek istiyorum. Ve yapay zeka bana çok güzel bir liste verdi. Bu geçen hafta beş gün boyunca e, yapay zekanın bana önerdiği yemekleri yedim ve toplam iki buçuk kilo verdim. Önerdiği şeyler gerçekten çok lezzetliydi, kolaydı. Ee, sadece bir tane önerdiği yemek tam istediğim gibi olmadı. Videoda göreceksiniz zaten. Ama o yemek hariç her şey gerçekten çok güzel geçti. Ee, dediğim gibi yemekler kolaydı, e, hafif yemeklerdi. Günde beş kere yemek yedim arkadaşlar. beş kere. Yani kahvaltı, ara öğün, öğle yemeği, ara öğün, akşam yemeği. beş kere yemek yiyerek iki buçuk kilo verdim bu beş gün içerisinde. Bundan sonra bütün yemek listelerimi yapay zeka yapacak. O zaman çok fazla konuşmadan iyi seyirler. Sabahın köründe saat beşte uyandım arkadaşlar. Şu an saat beş ve saat altıda spor yapmaya gideceğiz birlikte. Kilo vermenin zamanı geldi. Spor kıyafetler giyinildi. Bugün kardiyo ve karın antrenmanı yapacağız. Bakın hava daha karanlık. Sabah saat altıda spor mu yapılır ya? Şu an saat altıya on var ve biraz erken geldim. on dakika sonra açılıyor spor salonu. Yani biraz beklememiz lazım. Hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse yok. Çok güzel. <laughs> İşte böyle spor yapmayı seviyorum. Kimse yokken.
Yapay zekanın önerdiği bütün yemekleri dünden hazırladım. Burada öğle yemeğim var. Bunlar em, kahvaltım, bu ara öğünüm ve ikinci ara öğünde tekrar yoğurt yiyeceğim e, cevizle birlikte. Kahvaltım bu şekilde arkadaşlar. Kahve yaptım kendime. İçinde ne şeker var, ne tatlandırıcı, ne de süt. Ee, yoğurt, bal, chia tohumu ve ahududu. Günün ilk ara öğününü yapacağız şimdi arkadaşlar. Bir tane yumurta yiyeceğiz ve salatalık. Bugün kendimi gerçekten çok enerjik hissediyorum. Saat beşte uyanmama rağmen em, ne bileyim bir enerji patlaması var. Yapay zekanın verdiği bu yemek önerileri gerçekten iyi geldi. Bundan sonra bütün yemeklerimi yapay zeka ile e, planlarım. <laughs> Öğle yemeğinde hemen şöyle göstereyim size. Bugün brokoli var. iki yüz gram haşlanmış. yüz elli gram tavuk ve elli gram kuskus. Şimdi ben bunu tabağıma koyup ısıtayım. O zaman bana afiyet olsun. Ben eve geldim arkadaşlar ve Yaren'in yemeklerini hazırlıyorum. Kahvaltıda omlet yiyeceğim domatesli. Öğle yemeğinde de hindi etini kızartacağım. E, brokoli ve yanına patates yapacağım.
İlk günün akşam yemeği vakti geldi arkadaşlar. Burada ıspanağım var. İki tane yumurtam ve bunun içinde de mantarım var. Bu üç malzemeden şimdi bir omlet hazırlayacağız. Yanına da bir tane şöyle, şöyle bir ekmek yiyeceğiz. <laughs>
Machst du da Öl rein?
Ja.
Okay. Ansonsten geht die, die Pfanne kaputt.
Ich weiß. Yemeğim hazır. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Ben uyandım, hazırlandım gördüğünüz gibi. Çantamı da hazırladım. Spor çantam da burada. E, <laughs> yemek çantam da burada. <laughs> Neyse, e, dünkü gibi sabahın köründe spor yapmaya gitmedim. İşten sonra gideceğim. Bugün kahvaltıda bir dilim ekmek kızartıyorum şu an. Ve böyle domatesli bir omlet var. Evet, ekmeğim de kızardı. Omletimi de ısıttım. Ee, şekersiz ve sütsüz bir kahve de hazırladım kendime. O zaman bana afiyet olsun.
Ja, ja, aber ja.
İşten çıktım, eve gidiyorum arkadaşlar ve gün batımına bakın. Çok güzel. Ben eve geldim arkadaşlar. E, acıktım tabii ki. Saat altıya geliyor. Akşam yemeğini hazırlayalım şimdi. E, yapay zekanın bana önerdiği akşam yemeği şöyle olacak. E, bu lor peyniri oluyor galiba Türkçesi, değil mi? Almancası Körniger Frischkäse ama Türkçesi lor peyniri. Böyle.
iki yüz gram bundan yiyeceğiz. Birazcık da domates. Ben çeri domateslerden seçtim. Ve bir tane de böyle biber. İstediğiniz biberlerden de seçebilirsiniz. Ben bu tarz biberleri çok seviyorum ya. Omletin içinde de çok güzel oluyor. Ortadan ayıralım böyle. Tekrar ortadan ayıralım ve şöyle şu şekilde doğrayacağım şimdi. Bir türlü açamadım. Şimdi elli gram şu kadardır belki. O kadar kalsın. iki yüz gramını alıyoruz. Ve şöyle şunun içine koydum. Şimdi ben bunu birazcık ezeceğim ve içine galiba dereotu da katacağım. Şu kadar dereotu yeter herhalde. Dereotunu yıkadım tabii ki. Yani yıkamadım sanmayın. Şimdi şöyle küçük küçük doğrayalım. Aslında bugün spor yapmaya da gidecektim arkadaşlar ama dün patatesleri doğrarken <laughs> elimi kestim. Sakarlığım yine üstümdeydi gerçekten. Bakın, gösterebilirsem tabii ki ya da görünürse. Şu parmağım kesik aslında. O yüzden bugün spor yapmaya da gitmedim. Çünkü dumbbellları tutamam. Her şey ağrıyor böyle tutunca. Elimin işte bu yarası geçene kadar bana spor yok. Ya da kardiyo yapacağım karın antrenmanıyla. Şimdi bu lor peynirini de şöyle ezelim. İnşallah tadı güzel olur. Böyle lor peyniri de hiç yemedim. Evet, bunları da koyalım şimdi içine. Fazla mı oldu acaba? Neyse, ben dereotunu seviyorum. İyi, tadı güzel olur. İkinci günün akşam yemeği bu şekilde arkadaşlar. Domateslerimiz var, biberimiz. Ondan sonra lor peynirimiz böyle bir şekilde oldu. Bir avuç kadar ceviz. Bir de protein shake yapacağım. Çikolatalı bu. Önerdiği listede bu da yazıyor çünkü. Ama ara öğün olarak. Protein shake zamanı geldi. Şu an saat yedi buçuk. Hı, şunu da şuradan kaldırayım hemen.
Genelde sütle içiliyor ama ben şimdi suyla yapacağım. Ay. <laughs> Kalorisi daha düşük olsun diye. İçelim şimdi. Bu protein shake'lerin tadını aslında hiç beğenmiyorum. Ama arada sırada okey. Günaydın canlarım. Ee, bugün kahvaltıda yulaf lapası yapacağız. Yulafım burada. Fındık ya da fıstık ezmem. Hep karıştırıyorum bunları. Bir tane muz ve şekersiz badem sütü. Yarım bir muzu eziyoruz. Diğer yarısını da süslemek için kullanacağız. Evet, muzumuzu tenceremize koyuyoruz. dört yemek kaşığı yani kırk gram yulaf ilave ediyoruz. iki, üç, dört. Yaklaşık yüz elli iki yüz milim badem sütü ve bir tatlı kaşığı fındık ezmesi. Az kalsın tarçını da unutuyordum. Birazcık tarçın dökeceğim. Kıvamı böyle olunca tam sevdiğim gibi oluyor. Yulaf lapamız hazır. Evet, yulaf lapamız gerçekten muhteşem oldu. Ben eve geldim arkadaşlar. Bugün çarşamba. Sizi de şöyle şuraya koyayım ki biraz sohbet edelim. Bugün çarşamba, yani yapay zekanın bana e, yaptığı yemek listesinin üçüncü günü.
Doğru bir cümle oldu mu şimdi? Neyse, siz beni anladınız. Yani üçüncü gündeyiz. Em, ve bugün çok yoğun bir iş günüydü. Ama daha çok böyle mitingler vardı. E, mitinglerden dolayı ben yüzde yüz bu <laughs> listeye uyamadım. E, hatta gördünüz, öğle yemeğinde bir restorana gittik. Bizim iş yerinin restoranı. E, ve orada kızarmış e, mantar yedim. Salata vardı yanına. Bir de bir sos vardı yanında. Tzatziki diyoruz biz de ona. Yemek gerçekten çok güzeldi. Çok beğendim ama işte listeye uymadı. Aslında yememem gerekiyordu. Ee, ara öğün de yapmadım mesela. Ee, kahvaltıdan sonra direkt bir ara öğün yiyecektim. Saat on gibi. Bir tane yumurta ve birkaç tane de domates yiyecektim aslında. Onu da yapmadım. Yani bugün kahvaltıyı normal yaptım listeye göre. Ara öğünü atladım ve öğle yemeğimi farklı yedim. Şimdi aslında bir ikinci ara öğün tekrar yapılacak. Normalde listeye göre ve bir akşam yemeği yenilecek. Ben ama o ikinci ara öğünü atlayacağım. Çünkü öğle yemeğini de fazla yedim. Akşam yemeğini de listeye göre yapacağım. Neler yediğimi de göstereceğim tabii ki size. Bu beş gün sonra toplam kaç kilo vereceğim gerçekten çok merak ediyorum. Bugünün akşam yemeği aslında bugünün öğle yemeği. Ee, ama dediğim gibi yiyemedim bunu. Ee, tavuk, ondan sonra da karışık sebzeler. Birazcık da böyle ketçap kullanacağım ama zero, yani içinde em, şeker yok ya da çok çok az var. Günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltıda protein pankek yapacakmışız. Em, bir tane yumurta lazım. Bir tane yumurtanın beyazı, protein tozu, fındık ezmesi ve birazcık su. Ben normalde pankeklerimi bu malzemelerden yapmıyorum. Bakalım becerecek miyim? Güzel bir şey ortaya çıkacak mı? Birlikte göreceğiz. Ben kıvamını hiç beğenmedim arkadaşlar ya. Neyse, yine de deneyelim.
Hiç güzel olmadı arkadaşlar ya. Kalkmıyor bile. Ne yapayım? Dökeyim mi bunları ya? Pankekler gerçekten hiç iyi olmadı, beğenmedim. O yüzden kendime şimdi kahvaltı için e, bir tane tost ekmeği yiyeceğim. Evde başka bir ekmek falan da kalmamış. E, ve üzerine şöyle krem peynir süreceğim. Evet arkadaşlar, kendime gördüğünüz gibi bir tane tost ekmeği kızarttım. Krem peyniri de sürdüm ve bir tane de şekersiz çay içiyorum. Ah, ne umduk ne bulduk. <laughs> Ders çalışmak insanı gerçekten yoruyor arkadaşlar. O yüzden küçük bir mola verdim. on on iki tane keşu var burada. Bunları yiyeceğim. Bir tane de şekersiz ve sütsüz kahve hazırladım kendime. Öğle yemeğimi hazırlamaya geçtim. Ee, tavuk kızartıyorum. Burada da kızarmış sebzelerim var. Brokoli, ondan sonra biber, patates. Ee, içinde daha ne var? Soğan da var galiba. Aynen bu şekilde. yüz elli gram e, tavuk yiyeceğim. Yani yarısını yerim. E, bir de bu sebzeleri. Yapay zeka aslında yanına kuskus da yememi öneriyor, elli gram. Yapacaktım da ama bu sabah tost yediğim için ve yemek planına tam uymadığım için kuskusu bu sefer bırakıyorum, yemeyeceğim. Siz isterseniz yiyebilirsiniz tabii ki. Yine biraz ders çalışmıştım arkadaşlar ve mola verme vakti geldi. Bu sefer ara öğün olarak bir tane elma ve fındık ezmesi yiyeceğim. Akşam yemeğimi hazırlıyorum arkadaşlar. yüz elli gram yoğurt, yarım elma, e, tatlandırmak için tarçın ve bir tatlı kaşığı bal kullanacağım. Yarım saat sonra da sevgilimle spor yapmaya gideceğiz.
Videonun beşinci gününden günaydın arkadaşlar. Kahvaltıda yoğurt yiyeceğiz. yüz elli gram. Ee, bir tatlı kaşığı kadar chia tohumu atacağız. Ve birazcık da ahududu. Bunu şimdi yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Ara öğün zamanı geldi. Bir tane yumurta ve domates yiyeceğim. Öğle yemeği olarak bugün brokoli, patates kızartması ve tavuk yiyeceğim. Evet, güzel bir tabak oldu. Isıttım şimdi. Afiyetle yiyeceğim. Ee, patates kızartmasını bu ketçap ile yiyeceğim tekrar.
Ach so. Ja.
Evet arkadaşlar, beşinci günün akşam yemeğini de hazırladım. Bir omlet yaptım. Ispanak ve biber var içinde. İki tane de böyle ekmek kızarttım. Aslında bir tane yenilecek. Ama ben o kadar acıktım ki midem artık belime değiyor. O yüzden iki tane yiyeceğim. Ee, omletim de gerçekten çok güzel görünüyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet, o beklenen an geldi. Beş gün geçti. Bakalım kaç kilo vermişim. İki buçuk kilo vermişim, inanmıyorum. Artık hep yapay zekaya soracağım. O bana bütün yemek listelerimi yazsın.